I have to give information. We give you the bag separately.
Ata, sen ne diyeceksin?
Biz değil. Görmediler sorun orada.
Plastik
İkinci el pazarı daha iyi. Yeni şeyler olabilir.
Aynen.
Yeah. Attends, inside. Comme ça, pas dans le buisson. What do you mean inside there?
There, yeah.
No, no, se cae por el sendero.
Deniz çok güzel. Bak beni çekiyorlar.
This is a turtle shell. Turtle.
It's a turtle shell. Shield.
Merhabalar. Bugün Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Erasmus projemiz kapsamında e, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden İspanya, İtalya, Fransa ve Trabzon'dan gelen iki kurumumuzla çevre kıyı temizliği yaptık. Zaten asıl konumuz da sürdürülebilir çevre. Bu e, çalışmalarda bize destek veren e, Bodrum Belediyesi'ne özellikle teşekkür ediyoruz. Çok güzel, çok verimli bir çalışma oldu. İnşallah devamı gelecek.
Herkese merhaba. Her zaman yaptığımız bizim deniz dibi temizliğimizde bugün yurt dışından da katılan İspanya, Fransa, İtalya ve Trabzon'dan gelen çocuklarımız, buradaki öğrenciler misafir ettiler kendilerini. Bu etkinliğe onlar da katılmış oldu. Farkındalık adına güzel bir çalışma oldu bugün. Hepsine geldikleri için bize destek verdikleri için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi keşke bu görüntüler olmasa ama maalesef oluyor. Biz de temizlemeye ve atmamaları için uyarmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Farkındalık amaçlı yapılan bir etkinlikti bu. Erasmus öğrenciyle beraber. Biz deniz dibini temizlerken öğrencilerimizle, öğrencilerle beraber bizim ekiplerimiz de e, kara tarafında, koylar tarafında temizlik yaptılar. Onlar da e, atıkları toplarken geri dönüşümün e, kurallarına uyaraktan her e, camı ayrı poşete, plastiği ayrı poşete toplayarak onlarla beraber etkinlik yapıldı. Devamında da deniz dibi etkinliğiyle beraber birleştirdik. Amacımız farkındalık yaratmak, her yaştan, her milletten Bodrum'a gelen herkesin farkındalığını arttırmak.
Bir de böyle bir e, artık herkesin <laughs> görsün, hatıra kalsın diye de böyle bir balık şeklinde bir çöp e, toplama şeyi, geri dönüşüm noktası oldu.
Hatıra kalması
E, böyle şekilde bitiriyoruz şimdi etkinliği artık.